Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir uzay yapımcı robotu yapacağız. Bunun için gördüğünüz üzere bu parçalar gerekli. Bu parçalardan ilk önce şu parçayı alıyorsunuz. Sonra bu parçayı alıyorsunuz. Şöyle bir şey oluyor. Sonra bunun arkasına şu parçayı takıyorsunuz. Şu şekilde. Sonra bir tane şu parçamızdan alıp bundan bir tane daha yapıyorum. Hemen kısacık. Evet arkadaşlar, iki tane yaptık. Şöyle kenara alayım bunları. Şimdi bunun gövdesini yapacağız robotun. İki tane şundan alıp ortalarına şu sarı parçayı takıyorsunuz. Bir tanesini bir takmıyorsunuz. Şu parçayı da alıyorsunuz. En ortalarında bu kalıyor böyle. Sonra şuradan bu parçayı da şu iki parçayı alıyorsunuz. Birini altına göstereceğim arkadaşlar birazdan nasıl taktığımı. Şu şekilde. Sonra şu ışık gibi gözü takıyorum önüne. Şu iki parça var. Şöyle. Bunları altına takıyoruz. Ben şöyle taktım. Siz istediğiniz gibi takabilirsiniz. Sonra bu arkasına bu parçadan alıyorsunuz. Takıyorsunuz. Bir parçasını alıp pil üzerinde görseli var. Siz başka bir şey de takabilirsiniz. Taktım arkasına. Üzerine de sarı bir tane şöyle taktım. Evet arkadaşlar, bir sorun yaşandı ama hallettik. Tamamdır. Son olarak şu iki parçamız kaldı. Kolları birleştirmek için bunları şu şekilde, bakın arkadaşlar, bunu doğru takmanız gerek. Diğer tarafa da aynı şekilde takıyorsunuz. Sonra kolları bunlara, bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar biraz zor takılıyor. Böyle bir robot oluyor. Şöyle hareket edebiliyor. Böyle bir robot oluyor arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.